Çekme. Bak sikerim kameramı kırarım sikerim. Çekme bak çekme. Kırarım kameranı sikerim.
Yo. Zorla rehin almış bizi ya. İyi gelmeyelim kahveye daha.
Çekme diyorum sana.
Murat Bey ne kadar şu güzel rengini peki.
Beni çek amına koyayım. Kes beni çek. Çek.
Abi çek kafanı çek.
Murat Bey şu güzel renginden ya.
Çek beni amına, beni çek.
Murat Bey şu güzel rengini bir çeksem.
Mustafa dön diyor ki
Ben bugün güneşten yanmışım, sen benden fena oldun. Kıpkırmızı oldum. Evet. Ben güneşten yanmışım. Hepten kıpkırmızı oldum.
yarın da şey Milletler İstanbul'a doğru yolda.
Dur bir al.
Oğlum bana oyna. Sikeceğim belanı bak. Bana oyna.
Çok güzel renk atıyorsun Murat Bey.
Kaç abi siktim bana oyna.
Şu rengin var ya.
Bana bak. Sabahtan beri ben sağ oynuyorum ha.
Murat Bey güzel renk atmış. Murat Bey güzel renk atmış.
Çekme sikerim belanı seni. İnternete. Çekme.
Ne oldu Murat abi, akşam rengini attı.
Senin baban adam yapma.
<laughs> Adam öyle.
Ne? Ne? Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Öyle adam öyle işte madara çıkar öyle.
Kim madra? Ne madra çıkmışım ben?
<laughs> İşte ben nasıl yendim seni?
O ipne Mustafa yendi, sen değil, sen ben yendiremezsin.
Ama fındık yedi mi hep dünya yıkılıyor.
Çek çek hadi çek. Çek çabuk gideceğiz. Oğlum güzelce.
Bana bak. Dayak yersin bak o akşam dayağa benzemez ha.
Çek ya. Ya.